Evet, yaşları küçük ancak hayalleri çok büyük olan çocuklarla birlikteyiz. Kartondan bir file, yine kartondan raket yapmışlar. Tahtadan da bir masaları var ve çocuklar kendi çaplarında masa tenisi oynuyorlar. Evet, şimdi o çocuklarla beraberiz ve mikrofonumuzu uzatacağız. Bakalım bize neler anlatacaklar. Çocuklar merhabalar.
Merhaba.
Şimdi kendi imkanlarınızla bir masa tenisi sistemi kurmuşsunuz. Masa tenisi oynuyorsunuz.
Evet.
Neler söylemek istersin?
Evet. Ee, evde korona vakalar bu sıralar çok yükseldi ve evde tabletle hep sürekli derslere giriyoruz ve çok bunalıyoruz. Gözlerimiz acıyor artık. Biz de kendi imkanlarımızla dışarıda masa tenisi neden yapmayalım dedik ve masa tenisi yaptık. İki tane tahta ve karton kullandık. Raketlerde tahtadan ve kartondan yapmayı tercih ettik.
Evet, sana da dönelim. Sen ne söyleyeceksin?
Ee, şey evde sıkın, sıkılıyoruz böyle e, dışarıda da çok bir şey yapamıyoruz. Futbol e, sıradan oyunlar oynuyoruz. Biz de farklı bir oyun oynayalım dedik. Arkadaşım gitti pimpon topunu getirdi. Dedik ki masa tenisi yapalım. Sonra başladık, yaptık böyle.
E, futboldan bunu aldık. Artık hep sıradan oyunlar, şey oyunlar. Biz de farklı bir oyun oynayalım dedik. Masa tenisi yapmaya karar verdik. Bizde olmadığı için kendi imkanlarımızla yapmaya karar verdik.
O zaman beraber bir oyun oynayalım mı?
Tamam.
Evet.
Bir elde ben oynayayım. Evet, gördüğünüz gibi raketim tahtadan, masa tahtadan, filesi kartondan. Sadece topu gerçek.
Ha, bende bende.
Sadece topu gerçek. Ah.
Abi çok güzel oynuyorsun.
Ah. Bu sayı bana mı geldi? İyi, güzel. Ben oynayamıyorum ama sayı kazanıyorum değil mi?
Evet abi.
Gördüğünüz gibi çocuklar kendi imkanlarıyla, kendi hayalleriyle bir masa tenisi ortamı kurmuşlar ve oynuyorlar. Umarız birileri bu çocuklara bir masa tenisi hediye ederler.